Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan görüldüğü üzere size nasıl kapandığımı ve sonra nasıl açılmaya karar verdiğimi anlatacağım. İlk önce introyu alalım.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Really not your forte. Clearly.
Herkese merhaba arkadaşlar. Açılırken hangi zorluklarla karşılaştığımı, açılmaya nasıl karar verdiğimi bunların hepsini anlatacağım. Önce kapanma hikayemden başlıyorum. Muhafazakar, çok dindar bir ailede büyüdüm. Sürekli camilere giden, sürekli Kur'an okuyan bir aile. Doğal olarak hani böyle bir ailede büyüdüğüm için bende hep şu düşünce vardı. Ya abi zaten Türkiye'de yaşıyorsun, Müslüman bir toplumda yaşıyorsun. E kadınlar bir süre sonra zaten kapanıyorlar. Ben nasıl olsa bir yaştan sonra ben de tesettüre gireceğim. Bir süre sonra ben de kapanacağım. Lise İmam Hatip Lisesi'nde okudum. İmam Hatip'e gidenler veya hani yakın çevresinden falan bilenler bilir. İmam Hatip'te şöyledir müfredat. Matematik, İngilizce, Türkçe temel derslerin yanında fıkıh, tefsir, kelam, Kur'an gibi dersler de, dini dersler de vardır. Ve ben sürekli dört yıl boyunca bunların eğitimini aldım. Ve bir süre sonra ailemin de isteği üzerine ben kapanmaya karar verdim. Ben bu kararı çok geç verdim. Yani şöyle, normalde İmam Hatip'e gidenler gitmeden önce kapanıyorlar ya da okulu okurken kapanıyorlar. Ben lise sona geçtiğim zaman kapanmaya karar verdim. Okuduğum lisede biraz olsun bir baskı olmuştu bana. Örneğin ben lise sondayken saçlarım benim kısaydı ve bu yüzden toplanmıyordu. Bana diyorlardı ki mesela hani zaten kafanı örtmüyorsun, bari saçlarını toplayıp okula gel. Veya neden böyle makyaj yapıyorsun? Ya da neden işte eteğin kısa, eteğin dizinin altında olması gerekiyor gibi sürekli baskı görüyordum. Eğer şu anki aklım olsaydı ama eğer geçmişe dönebilseydim sorarsınız ama İmam Hatip'e gitmeyi tercih etmezdim. Yani <laughs> daha güzel eğitim alabileceğim, hiç değilse temel dersleri, işte İngilizce mesela dersin daha düzgün eğitimini alabileceğim bir liseye gitmeyi çok isterdim. O öyle oldu. İmam Hatip'e gitmiş bulundum ve kapandım. E, okul bittikten sonra kendime şunu sordum. Hani acaba ben gerçekten tam zamanında mı kapandım, kapanmak istiyor muydum, İstediğim dış görünüş bu muydu? Bunun gibi bazı sorular sordum kendi kendime. Ve daha sonra çevrem bana şunu söyledi. Hani e, sen doğru olanı yaptın. Bu tür düşünce bütün kapanan insanlara gelir. Bir süre sonra geçer. Ve ben yine bu düşünceye inandığım için ben bir sene boyunca açılmadım. Daha sonra ailem bana dedi ki ilahiyat okumaya ne dersin? Düşündüm. İmam Hatip'i tamam okudum, iyi hoş ama ilahiyat okumak istemiyordum. Ama ailemin kalbini kırmak istemedim. Ve bu yüzden tercihleri ilahiyatta yazdım. Neyse ki gelmedi. Benim biraz biraz olsun karakterim, kişiliğim oturmaya başladı. Çünkü artık ailemle yaşamıyordum. Çevrem, ortamım değişmişti. Yani ben düşüncemi değiştirdim. Ya ben kapalı bir kadın olmak istemiyorum. Tesettürlü birisi olmak istemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Düşünsenize bir buçuk sene boyunca kapalısınız. Bir buçuk sene boyunca örtüye alışmışsınız. Çevreniz sizi örtülü tanıyor. Üniversiteye yeni başlamışım. Bütün arkadaşlarım beni örtülü, tesettürlü tanıyor. Ailem, e, sülalem, etraftaki herkes. Yani herkes seni öyle görmüş. Şimdi şuna ben emindim. Evet, açılmak istiyordum.
Ama nasıl yapacaktım? Yani emin olana kadar gerçekten uzun süre bekledim. Uğraştıktan sonra ben gerçekten istemediğimi fark ettim. Yani ben üniversiteyi on dokuz yaşındayken başladım. on dokuz yaşındayken ben dış görünüşümün böyle olmasını istemediğimi fark ettim. İlk önce bunu aileme söyledikten sonra hiçbir olumlu <laughs> yanıt almadım. Annem üzüldü, babam, ablam hep kızdılar. Neden böyle bir şey yapıyorsun? İşte vesvesedir, gelir geçer tarzı hep tepkiler aldım. Çok üzüldüm ve arkadaşlarım bana sordular. Beyza neyin var, neden bu kadar e, mutsuzsun? E dedim böyle böyle, ben bir buçuk senedir kapalıyım ama ben kapanmak istemiyorum. Ben böyle görünmek istemiyorum ama cesaretim yok, yapamıyorum. Beni bayağı bir motive ettiler. Yapabilirsin, bu senin hayatın. Ben bir şekilde zar zor e, motive olduktan sonra açılmaya karar verdim. İlk önce kuaföre gittim ve kuaföre saçlarım açık gittim. Ama giderken yolda o kadar kendimi farklı hissediyorum. Düşünsenize bir buçuk sene boyunca kapalısınız ve dışarı birden örtüsüz çıkıyorsunuz. O kadar garip bir histi ki gerçekten yani. İnsanlar mesela sana normalde yolda geçenler bakıyorlar, seni tanımıyorlar. Ama sen diyorsun ki ay acaba işte beni daha önce gördüler, işte beni yadırgıyorlar, bana o yüzden bakıyorlar tarzı bir sürü kafamda düşünce vardı. Saçlarım benim o kadar uzundu ki bayağı uzamış kapalı olduğum süre boyunca sırtıma, yani belimin aşağısına kadar geliyordu. Ve saçlarım o kadar güzeldi ki ben dışarı çıktığımda, kuaförden dışarı çıktığımda kendimi dünyanın en güzel kadını olarak hissediyordum. O duygu gerçekten çok güzeldi. Çünkü istediğim şeyi yapmıştım. İlk açıldığım gün, şuraya şöyle bir tane fotoğraf ekliyorum. Gerçekten benim için çok zordu. Sınıfa girdiğimde arkadaşlarım bana öyle o kadar garip baktılar ki ya ne olmuş Nur'a, hani bu, bu böyle değil de okula geldiğinde neden bu kadar çok değişmiş gibisinden. Yanıma gelip yanlış yapıyorsun, bak işte pişman olursun diyenler oldu ama daha çok kendi istediğini yaptığın için seninle gurur duyuyoruz diyenler oldu. Tabii ki çevrem, ailem bir süre sonra alıştılar. Ama bu çok zor oldu. Yaklaşık iki sene boyunca beni sürekli yolda görenler, aa biz seni üniversiteye böyle mi gönderdik, sen şimdi ne halde dönmüşsün tarzı saçma sapan yadırgamalarda bulundular. Doğduğun, büyüdüğün ortamda etrafında gördüklerini sen kendi hayatına uygulamaya çalışıyorsun. Çünkü bunu doğru olarak benimsiyorsun. Ama bir süre sonra kendi dediğim gibi kendi karakteriniz zamanla oturuyor. Yani ne düşündüğünüzü, ne istediğinizi zamanla karar veriyorsunuz. O yüzden insanlar size sen çok değiştin, sen böyle değildin, sana neler olmuş gibisinden çok yadırgamalar yapacaklar. Bunları asla takmayın. Ailem de zamanla alıştı. Önceden mesela birisi anneme sorduğu zaman senin kızın kapalıydı neden sonradan açıldı dediği zaman annem üzülüyordu. Ama artık şey diyor, hani kendisi öyle istedi, öyle yaptı deyip geçiştiriyor. Sorarsanız hala mutlu değil ama kabul ettiler. Çünkü benim böyle mutlu olduğumu görüyorlar.
Üniversiteye ilk başladığımda o kadar tesettürlüydüm ki böyle feracenin üzerine ferace giyen bir insandım. Yani resmen çarşaflı denecek kadar örtülü bir insandım başlarda. Ama sürekli mesela makyaj yapmak istiyorum veya işte daha dar kıyafetler giymek istiyorum falan. Bunların doğru olmayacağını biliyorum. E, makyaj yaptığım zaman veya dar giyindiğim zaman da şöyle bir şey oluyordu. E sen kapalısın, örtülüsün, biraz dikkat etsene. Yani bir süre kendim çok baskıladığımı hissettikten sonra böyle bir şeye karar vermiştim. Açıldıktan sonra da arkadaşlarım korktuğum gibi bana mesafe koymadılar. Hatta en yakın arkadaşım belki görüşmek istemez diye çok korkuyordum ama şu anda hala çok yakın arkadaşız. Mesela o da çok dinine bağlı bir insandır. Benim tam zıttım bir insan ama hala çok yakın arkadaşız. Açıldıktan sonra içimde kalan her şeyi yapmaya karar verdim. Saçlarımda istediğim her şeyi yapacaktım. Bu yüzden ilk önce saçlarımı renkten renge boyamaya başladım. Yeşile boyadım, kızıla boyadım, kızıldan sıkıldım, turuncuya boyadım, turuncudan sıkıldım. Saçlarımı bu sefer çok kısa kestirdim. Kestirdikten sonra uzattım, tekrardan siyaha boyadım. Siyahtan sıkıldım, sonra tekrar sarıya boyadım. Sonra sarıdan sıkıldım, tekrar turuncu yaptım, kumral yaptım. O kadar çok saçlarımla oynadım ki saçlarımı bitirdikten sonra, saçlarımdan sıkıldıktan sonra bu sefer mesela ne yaptıramıyordum? Tesettürlü olduğum zaman mesela kulaklarıma ben küpe taktığım için gözükmüyordu. E dedim o zaman kulaklarıma küpe takayım. Mesela kulaklarımda iki tane delik vardı. Dört tane delik ekledim. Sonra tragus ekledim. Sonra helix ekledim. Kulaklarımdan sıkıldım. Burnumu deldirdim. Kaşımı deldirdim. Dilimi deldirdim. Göbeğimi deldirdim. İçimde kalan her şeyi yaptım ve bu yüzden de asla pişman değilim. Dediğim gibi ailem kabul etti. Fakat e, mesela annem hala biraz olsun üzülür. Annemi çağıracağım bir saniye. Onun da düşüncelerini almak istiyorum. Hoş geldin anneciğim. <laughs> Gel.
Aa, canlı mı?
Değil anne, videoyu kaydediyorum.
Hmm.
Sonra montajlayıp, editleyip internete yükleyeceğim.
Hmm.
Anneciğim kanalıma hoş geldin.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim inşallah.
Allah iyilik versin anneciğim.
Amin.
Bugün anne YouTube'da nasıl kapandığımı... Aa, kedim de geldi. Kedimi de göstereyim. Bu da benim zillim. Merhaba zillim. Bugün anne nasıl kapandığımı ve daha sonra nasıl açılmaya karar verdiğimi anlattım.
Hmm.
Sen ne söylemek istiyorsun bu konuda? Yani üzüldüğünü biliyorum.
Evet, ben çok üzüldüm ama Allah inşallah tekrar nasip eder. Bir şey diyemeyeceğim.
Anne. <laughs> Kestik. Anne çok teşekkür ediyorum bana çok saygı gösterdiğin için, beni desteklediğin için.
Desteklemiyorum.
Anne.
<laughs>
Anne şey falan desin. Destekliyorum kızım, sen nasıl?
Hayır canım, öyle demeyecektim.
Ya anne tamam, mutlu olduğu için mutluyum de bari.
Yok.
<laughs> Beni seviyor musun anneciğim?
Çok seviyorum.
Kızın olduğum için gurur duyuyor musun anneciğim benimle?
Evet, çok gurur duyuyorum. Evet, seni güzel yetiştirdiğime inanıyorum.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
İyi akşamlar diliyorum.
Ben de annem olduğun için çok gurur duyuyorum. Hayırlı akşamlar anneciğim.
<laughs>
Öyle arkadaşlar, dediğim gibi annem e, sağ olsun beni kendince destekliyor. <laughs> Bugünlük anlatacaklarım bunlar. Ee, eğer ki sorularınız, merak ettikleriniz veya değinmediğim konular varsa onları da bana tekrardan yazabilirsiniz. Onları da açıklamaya çalışırım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bazen konuşamıyorum. Dilim <laughs> dönmüyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.